Ömrünü talan politikalarına karşı mücadeleyle geçiren Ulusal Kanal programcısı Mimar OKTAY Ekinci için son görev yapıldı bugün. Dostları Ekinci'yi son yolculuğuna uğurladı. Ekinci için ilk tören Mimarlar Odası'nda, daha sonra ise yıllarca emek verdiği Cumhuriyet Gazetesi'nde gerçekleştirildi.
Cumhuriyet aydınlanmasının neferlerinden hayatını talan politikalarına karşı mücadeleyle geçiren Mimar OKTAY Ekinci son yolculuğuna uğurlandı. Ulusal Kanal programcısı OKTAY Ekinci için ilk tören yıllarca genel başkanlığını yaptığı Mimarlar Odası İstanbul Şubesi'nde gerçekleştirildi. Törende Ekinci'nin dostları ona son kez seslendi.
E, Oktay ikinciyi anmak, uğurlamak için bir aradayız. Hepimizin e, başı sağ olsun.
Oktay devrimci bir kişilikti. Baş eğmez bir kişilikti. Çok sakin, çok rahat, bir kaya gibi her şeyi, bütün saldırıları karşılayabilen bir kişilikti.
Ekinci'nin oğlu Kerem babasını Ulusal Kanal'a anlattı.
Tanınan, yaptıklarıyla bilinen bir insan. Belli değerleri Türkiye'de bugün konuşuyorsak babamın çok büyük rolü var diye düşünüyorum, inanıyorum. Tüm sevenlerine başsağlığı diliyorum.
Sevenleri ve dostları Ekinci ailesini bu acılı günde yalnız bırakmadı. Programlarında ve yazılarında kentin dokusunun korunması için sayısız çalışmaya imza atan Ekinci için ikinci tören Cumhuriyet Gazetesi önünde yapıldı. Sanat, siyaset, bilim ve basın dünyasından çok sayıda isim törene katıldı. Sevenleri Ekinci'nin son yazısında yazdığı gibi hayatını şehrin mimarisini korumaya adadığını belirtti.
Bir yurtseverdi, bir çevreciydi. Kentsel duyarlılığı her alana taşıyan ve bu uğurda yaşamını feda eden bir arkadaşımızdı. Nitekim hastane odasından denize bakarken de hayatımı ben buna has asfetmiştim dedi.
Ve Türkiye Oktay Ekincilerle ve onun gibilerle birlikte yeniden Mustafa Kemal'i zafere götürecektir. Ben hepsini böyle değerlendiriyorum.
Anma töreninin ardından OKTAY Ekinci alkışlarla uğurlandı. Son törense Şişli Camisi'nde yapıldı. İkindi namazının ardından Ekinci için cenaze namazı kılındı. Kılınan cenaze namazının ardından OKTAY Ekinci Kanlıca Mezarlığı'na defnedildi.